Hay dostlarım, bugün uyandım, kahvaltı yaptım. Kendime güzel bir smoothie hazırladım. Ve birazcık babamla bahçede oturacağız. Sonra benim hani Amerika'daki manyak kuzenim var ya, o mukbang videosundaki Derev gelecek. Ama eve hiçbir şekilde sokmayacağız onu. Bahçede çok uzak mesafemizi koruyarak oturacağız. Sonra birlikte TikTok videosu falan çekeceğiz. Bilmiyorum, güzel bir gün olacak. Babam şu an bahçeyi yapmaya çalışıyor. Durun gidin yardım edelim ona, hadi gelin. Babama smoothie yaptım. Baba açıyor musun bahçeyi? Oo, bayağı iş mi burası böyle? Bayağı iş mi? Al.
Dur şimdi dur.
İstemez misin? Bahçeyi açıyoruz. Sezon açılıyor haydi. Dünyanın en güzel sabunu şu Arap sabunu.
Evet.
Neyce bu TikTok başka bir versiyon mu?
Alex. Sibill'le TikTok çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. <laughs> Kıvrımı ver.
Biz TikTok çekiyoruz. Hadi bay bay.
Çekmeyin.
<laughs>
This is what I ordered. This is what I got. Çok güzel ya.
Hadi yap.
Of. Yok bunu yapamayız.
Hadi başla.
Benim özentim çıktı salak.
Hayır, hayır. Tamam. <laughs>
Bir daha.
O dil ne? Oha, yapıyorsun. Eee.
Oldu.
Eee.
Seni iyi oluyor, devam. Olan söylüyorum. Ben bugün saat iki gibi falan geldim. Geldim ki ne göreyim? Benim için ayrılmış bir kış bahçesi. Hani mutfaktan gerçek anlamda tırnağımı geçiremiyorum. Geçirdiğim an böyle herkes bana koronaymış gibi bakıyor. Kendimi kötü de hissediyorum bu arada. Bu yüzden hemen alanıma doğru gidiyorum. Sonra Sibil bana böyle yaptı. Ya bir şey söyleyeyim, bugün bende kal ne olur dedi. Ben tamam tabii ki falan dedim be. Sevindim yani. Ama şey burada uyuyacaksın dedi ve kış bahçesini gösteriyor bana. Arkadaşlar kış bahçesi tamam, küçümsemek asla istemiyorum. Hmm. Hani metrekare olarak iyi ama Sıcaklık olarak soğuk, karanlık, dışarıda. Etrafım full cam. Hani mümkün değil uyuyamam, korkum var benim de yani. Dedim ben yapamam, şaka mısın yani? Ve bu arada bütün günüm orada geçti. Kendimi bu fanusun içinde gibi hissediyorum. Bir tane bir şey vardı ya, bir dizi biliyor musunuz? O A. Orada O A'de bütün gün camın etraf, camın içindeler ve oradan çıkamıyorlar. Yani resmen kendimi öyle hissettim. Ve Sibil'e yavaştan şey demeye başladım. Sibil hani herhalde içeride uyuyacağım değil mi? Yoksa gideyim ben. Saçmalama tabii ki burada uyursun ya da içeride hallederiz. Onun klasik zaten dediği şeylerden biri. Hallederiz. Ben her şeyi halledeceğim. Ben, ben var ya her şeyi halledeceğim. Sen bana bırak, her şeyi halledeceğim falan. Bir de ne göreyim diyor ki bana mesela içeri gel- geldim ama şey mutfaktan giriyorum. beş yüz metre geçince sen burada kal. E şu an hala mutfağın kapısının oradayım yani. Daha ileri gidemiyorum. <laughs> Tuvaletim geldi affedersin. Cidden sıkıştım yani ve artık içeri gelmişim, orayı kapatmışız falan, bana böyle yapıyor. Oraya git geri yap gel, burada yapamazsın. Ben sana hemen şimdi pijama getiriyorum diyor. Gelmiş iki tane mendil, makyajını sil. <laughs> Ha o buraya gitti ka- ama <laughs> yemiş olabilirim.
Yedin onu galiba.
Bir ıslaklık vardı, yaladım onu, yemin ederim. Pardon.
Dere. <laughs>
<laughs> Burayı keser misin?
Hayır.
Çok pardon, bu tabii ki şey şakasına bir geyirik sesiydi. Bana nemlendirici getirmiş, böyle bir tane peçetenin üzerine koymuş, yüzünü yıka diyor. Garip duygular içerisindeyim. Bu gece nasıl geçecek merak ediyorum ama şimdi TikTok çekeceğiz. Bütün gün TikTok çektik ama bir tane. Örnekler şaka gibi yani, gerçekten insanlar kendini kaybediyor. Herhalde bütün gününü veriyor ve ben öyle yapamam, mümkün değil.
Bir şey diyeceğim, o koreografiler normal mi?
Bence hepiniz, hepiniz kabul edin abi. İlk defa yapmış gibi şaşırıp davranıyorsunuz. Hepiniz sabah dokuzda kalkıp <laughs> çalışıyorsunuz, akşam onda post ediyorsunuz. Ben yemem bu işleri abi. Ben gerçekten yani bir tane şeyi zaten ritmi yakalayamadım, anlamadım artık kilodan mıdır nedir? <laughs> Yavaş hareket ediyorum. Ay, Amerika'dan gelince kilo aldım da paylaşmak istedim. Bugün onun depresifinin içindeyim ama veririm yani. Önemli olan benim vücudumu kendimi sevmem. Neyse.
Evet.
Hmm. Bu arada Malta eriği çıkmış, onu yedik. Bir de bu ne eriği oluyor? Bu Malta eriği, pardon, diğer yeşil erikten yedik, en sevdiğim.
Malta yiyor.
Şimdi şey yapacağız. TikTok çekeceğiz. Çok boş yaptım. Buraları koymazsınız zaten. TikTok çekeceğiz. Çok çalışacağız. Bu gece sabahlıyoruz gibi duyuruyor. TikTok'ta görüşmek üzere. Mutlaka kanala abone olmayı unutmayın. Et Sibil Çetinkaya. <laughs> Size şunu söylemek istiyorum.
Dere ne boş yaptın ya.
<laughs>
Dere'nin o videoyu çekeli bir iki saat falan oldu. İki saattir mutfakta gülmekten ölüyoruz. Bir TikTok videosu çektik. Size yemin ediyorum göstereceğim. Gülmekten öldüm bakın.
Okay, I'm bored and I.
Bak bir bu var bir de.
Okay, I'm bored and I.
Tek bir şey, tek bir şey söyleyeceğim. Saatin kaç olduğunu söylemek <laughs> istiyorum. Saat üç gece.
Uh, waiter, I ordered this. Uh,
Ne yapsam? <laughs> Ne yapsam bir dakika. Bir dakika.
uh, I don't know what I got.
Derev ne yapıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Uzun süre sonra kendimi çöpe atmaya karar verdim.
Ne yapıyorsun?
Çöpün hiç o kadar da kötü değil.
Salaksın. Saat beş. Şu an saat beş. Ve sosisli sandviç yapmaya karar verdik. Canım o kadar sosisli çekti ki Dere'yle sohbet ederken böyle Dere şu an çok kötüyüm falan. Ve şu an sosisleri çıkardık buzluktan. Tövbe yarabbim. <laughs> Sosisleri kaynatacağız ve sosisli sandviç yapacağız. Ölüyorum bakın, ölüyorum.
Çok fenayım.
Saat beş şakasız.
Çok açım. Hani turşu falan deyip ağzım sulandı az önce.
Turşu mu yesek biraz daha?
Var mı?
Var. Heyecanlı mısın?
Çok. Turşuları yiyorum sabahtan beri.
Allah bizim gibilerden korusun ya.
Turşu yiyorsun.
Saat arkadaşlar saat beş buçuk neredeyse. İnanamıyorum. Ve Derev gizli bir şekilde bu evde.
Kalıyorum şu an. Yani sabah yani yanlışlıkla oldu arkadaşlar. Kış bahçesinde uyuyacağım tabii ki.
Evet, kış bahçesinde.
Kış bahçesinde uyuyacağım da.
Menüye yeni bir şey daha eklendi dostlar. Yarın çok geç uyanmıyorum dedin, saat beş. Uyumamız altı buçuk. ikide uyanırız.
Bir.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
İşimiz çok Sibil. Smoky Island falan bir şeyler.
Ha doğru. Makarna, sosisliler, ayran ve Derev. Hazır mısın?
Mükemmel bir.
Şu makarnayı bir tatmak istiyorum önce. Hmm.
Aynı tabaktan yediğimiz iyi oldu.
Hmm.
Ben tabağımı alacağım.
Hı hı.
Çok iyi.
Oha.
İyi mi? Herkes bu saatte yesin. Saat beş çeyrekte. Fırça.
Günaydınlar. Biliyorsunuz uyandık. Uyanır uyanmaz Derev bana dedi ki Sibil işte dedi sana dedi makyaj yapmalıyım. Canlı yayına dedi değişik bir makyaj açık. Benim de bugün canlı yayınım var yine her gün olduğu gibi. Tamam dedim. Duşta girdim çıktım. Şimdi Dere bana makyaj yapacak. Çok güzel makyajlar yaptığını iddia ediyor. Göreceğiz. Bu arada buramda iğrenç bir sivilce çıktı. Lanet olsun.
Hoş geldiniz. Tamam. Şimdi şununla başlamak istiyorum. Bu iki rengi karıştırdığım zaman ama kötü mü durur şeyinde?
O renkli şey mi yapacaksın? Göz şeyini mi yapacaksın renkli? Neyinde?
Yani pembe falan öyle yapacağım.
Karışık tamam aynen.
Tamam.
Değişik bir makyaj olsun.
O zaman Pinterest'ten açar mısın?
Pinterest. Senin nerede telefonun?
Telefonum yukarıda, benim şarjda.
Nasıl bulacağım ben o fotoyu?
Pinterest'e gir.
Pinterest ama.
Pinterest'e gir. Savaşa savaş derken iyi.
Aha.
Mesela colorful.
Girdim. Dere bu rahatsız bir şey.
Tamam bekle ya. K- karışma bana.
Make-up.
Hmm, evet, rahatsızmış.
Bu çok rahatsız, canımı acıtıyor salak şey.
Tamam. Ha, tamam. Sen seç bana, ben yapacağım.
Bunu istiyorum bakın.
Tamam.
Böyle bir şey.
S S al ve kendini bana bırak artık.
Kendimi sana bıraktım. Ellerini yıkadın mı?
E, herhalde.
Tamam. Korona var biliyorsun.
Sürekli dezenfektan sıkıyorum.
Bu arada ben fondöten çok kullanmıyorum normal hayatımda.
Ama şu anda o makyajı yapabilmem için kullanmam gerekiyor. Bir de kullanmıyorum.
Dere bu çok koyu kaldı. Onu sür. Bunu boş ver. Arkadaşlar bir ya salağım ben. Bir şey almışım. B B cream. Hani zenciler için.
Aa, tamam. Başlıyoruz o zaman. Öncelikle bunu sürdüm. Senin tenine en uygun bu diye düşünüyorum. <laughs> Yalnız gülersen zor gibi. Normal şartlarda fırçayla yapılır ama Sibil'in fırçasını bulamadım çünkü oldukça karışık. Gerçekten gitmeden makyaj malzemelerini düzenleyebilirim sen vlog çekerken. Canlı yayındayken yaparım.
Yapar mısın? Dere'nin de işi yok, kafayı yedi karı.
<laughs> İşim var. Seni boğmak.
Ojelerin harika bu arada.
Çok kötü ya. Onu gösterme işte.
Karantina ojeleri. Dostlar yemin ederim böyle.
Çok kötü abi.
Çıkar.
Çıkarsam mı Sibil?
E çıkar ben canlı yayındayken. Neyse hadi bakalım, Dereve emanet ettik ama arkadaki havlu bile, ayak havlum bile üzgün şu an yani ojelerinden.
Şey için diyorum. Abi çok kötü ya. Şey, bir dakika dur.
<laughs> Utandı.
Önce, ya benim stilimce bayağı açık bir renk sürüyorum altına baz olarak. Eşitlemek için iki gözü.
Karantinada delirdiler bence bu vlogun adı.
Aman tanrım.
One eternity later.
Arkadaşlar bu kız bir dahi.
Border, border.
Bakar mısınız?
Arkadaşlar makyaj malzemelerinin dağınıklığı ve fırçalarının yetersizliği yüzünden çok iyi yapamadım.
Bakın. Derev çok güzel oldu.
Evet, ben de beğendim.
Vallahi çok beğendim kız.
Oha. Before after.
Güzel göz geçişler çok güzel. Aferin. Bir şey diyeceğim, ben bugün yeni fıstık ezmesi aldım.
Mişto dibiba.
O nerede?
Bıktık arkadaş ya.
Sen bir şey sor, makyaj.
O nerede ya? Hiç mi bir şey yapmazsın sen ya?
Sibil hadi ya, kır içine.
Al ya.
Ya hiç mi bir şey yapmazsın?
İçine kır, yardım et.
Bir şey mi sorarsın?
Bana bak, takipçilerim burada.
Öyle değil, öyle değil.
Ne istiyorsun sen de kriz al.
Gel Pirinç olsun.
Elinle şey yap, minik minik kır.
Kızım kaldırsana şunu, yarım bıraktı.
Tamam geliyorum. Arkadaşlar Derev'in makyaj serüveninden sonra
Bana
Hı, öyle harikasın.
Bana ya sok kızım.
kendi e, rendeleyelim Derev.
Lıban.
Ama rendeleyince öyle güzel olmaz. Parça parça, o minik oluyor.
Asap ekmek zaten.
Yine oturduğun yerden canına mı susadın?
Aman anca çek be, kendine prim yap.
Ne? Bir dakika ne?
Çıkarcı.
<laughs> Ne? Sen ne dedin?
Kendine prim.
Ben sana ne yanlış yaptım ya?
Ne, neyi doğru yaptın ya?
Ne yanlış yaptığımı söyle. Hayır sen ne dedin biraz önce?
Göstereyim mi?
Derev ne dedin? Derev buraya misafir geldi. Senin gözüne girmek için her şey yapar tabii ki. Bak işte yok yulaf ezmesiymiş bilmem neymiş. Boş boş işler. Ben senin kızın olduğum için sen benimle gurur duymalısın. İçin geldiğin belli değil. Benimle olmaya mı geldin, ailenin gözüne girmeye mi?
Senle olmaya olmadı kesin de.
Ne bu, ne yapıyorsun?
Ne oldu, kıskandın mı?
Ne diyorsun ya sen hala oradan?
Kıskandın mı?
Ne kıskanacağım, sen dua et.
Kıskandın mı cicim?
<laughs> Dere bak, sen ne için burada olduğunu bir karar ver artık.
Ya bir git be.
Ben olmaya mı geldin?
Aa!
Aa,
Yoksa evde tarif yapmaya mı? Ailemi benim yanımda küçük hissettiriyorsun. Böyle tarifler yaparak.
hoşuna mı gitti?
Ciciyim.
Ya siz beraber olsanıza ya. Ben niye bu evdeki kızım?
Seni çıkarcı seni.
Ne? Çıkarcı mı?
Çıkarcı.
Sen böyle yapmaya devam. Beni kaybediyorsun yavaş yavaş.
Ay çok üzüldüm.
Bir gün çok ünlü bir YouTuber olduğumda reklam yapmak için bana yalvaracaksın.
Ay çok üzüldüm, çok ağladım. Ağlayacağım.
Reklam yapmak için bana yalvaracaksın.
Aa, şiddet ver dere, görüyorsun değil mi?
Hayır, adamın ağlayacağım demesine korktum.
<laughs> Sen de gülme oradan be. Git evine.
Bilmiyorum, buradayım. Sen benim yerime arabama binip sen gideceksin. Hadi git dizi bul ya. Bir işe yara. Moron gibisin hala. <laughs> Makyajını çıkarmamış. Şimdi arkadaşlar bunun içine ne koydum söyleyeyim bir. Şey, yulafın yoktu. Ben de yulaf ezmesinden un yaptım.
Hı hı.
Blender'dan geçirip. Ondan sonra içine iki tatlı kaşığı bal koydum. Pardon, iki yemek kaşığı bal koydum.
Hı hı.
Bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı koydum.
Hı hı.
Bir ba- bardak yulaf koydum. Fındık fıstık ezmesi koydum.
Fındız.
Ee, üç tane falan, üç kaşık. Bol çikolata parçacığı, vanilin. Karıştırın. Biraz zor oluyor. Neden anlamadım. Normalde daha kolay da. Öne- Bu arada dolaba koyacaksınız. otuz
Bunu dolaba koyacağız. Kaç dakika?
otuz dakika duracak.
Yarım saat sonra bu böyle bayağı hani tatlı niyetine yenecek.
Yeniyor.
Sağ ol Derev.
Şimdi bir de Sibil'le şey yapacağız. TikTok çekeceğiz inşallah.
Yine dünkü gibi. Yani gerçekten sekizde falan uyuduk neredeyse akşam ve sabaha karşı ben böyle Derev'i arayıp kaç o odadan annem geliyor falan demeye başladım. Yani böyle
Evet, çünkü hani burada kalmamam gerekiyordu normal şartlar altında.
aynen ve kaldı. Beni alsalar ipe koysalar.
Aslanlar gibi.
<laughs> Aslanlar gebersen diyor. Dayanamaz yürek, kaderi sarsalar.
Neresi çalar?
Gönlüm arıyor, bekliyorum. Bak sıra gelmeden tutmaz ellerim seni görmeden.
Yeter tutma, bu kadar iş yapmazsan.
İpe koysalar dayanamam yine. Jermin alsalar, Jermin Hanım, yoruldum valla.
Ya.
Karantina bitsin. <laughs> Derev sende, geldin gitmedin. <laughs> Derev sende, geldin gitmedin.
Yalvarmalarından da bahset insanlara.
Beni alsalar. Bu kadardı. Arkadaşlar cıvıma yeter bu kadar. Gerçekten çok iyi duruyor. Bu kadar mı çıktı saatlerce yaptığın şeyden?
Evet. Saatlerce dediğin yarım saat.
Yani.
Ya önemli olan tadı. Bir de büyük yaptım yani.
Evet, büyük yaptım. Bunu küçülsek biraz Dere. Büyük mü oldu?
Günaydın.
Narot bize geldiğini söyledi. Evin içinde bulamadık Narot'u ve hazır mısınız nerede bulduğuma? <laughs> Gerçekten herkes hasta. Narot ne yapıyorsun?
Uzak dur.
Narot sana inanan...
Uzak dur. Uzak dur. Maske. Uzak dur.
Gel.
Evde kal. Fıs.
Biz de dedik ki Narot gidince Alek'le saçımızı mavi mi yapsak dedik ve şu anda gerçekten bir gaza geldik.
Ben Alek. Mavi yapacağım.
Nedeni bilmiyorum ve bir tane böyle e, L'Oreal'in bir ürünü varmış işte böyle mavili bir şey. Saçını mavi yapan, hiç daha önce, daha önce denemedim. Şu an bir deneyeceğiz.
Benim saçım çok koyu ama olmaz.
E, Alek'in saçları, benim saçımın rengi de çok koyu ama bakalım nasıl olacak rengi bilmiyorum, merak ediyorum ben de.
Videoda olmuştu valla.
Bir video izledik bunu yapılan. İşte oradan birazcık anladık. Ben de şimdi size anlatacağım. Heyecanlı mısın? Alek heyecandan bayılacak. Aynen. Şimdi şöyle yapacağız. Sen saçın neresini boyamak istiyorsun?
Ben ne bileyim. Önce sen.
Bence ben mi peki? Ben sadece şu küçük bir tane ucunu istiyorum şu an. Ben öyle büyük büyük yapmak istemiyorum açıkçası. Mesela şurayı deneyeceğim. Şu parçayı deneyeceğim ben. Hiçbir fikrim yok. İnanın nasıl olacak beraber göreceğiz.
Ye istersen saçını.
Ben bu parçasına deneyeceğim. Sadece diyor ki saçınızdan ince bir tutam alın, birazcık ıslatın. Islattım.
Ben süreyim mi?
Heyecanlandım ya. Dur bir dakika, diğer eldivene takmam lazım.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi?
Kuaför gibiyiz değil mi şu an?
Çekesim var sonra.
Hayır. Arkadaşlar ıslakken eldiven takmayın yani.
Ağzına soksun. Dağılmasın.
Heh. Bir parça şu şeyden alıyorum. Tamam. Mavi. Bayağı yoğun bir mavi bu arada.
<laughs> Öyle diyor da videoda.
Parlaksı bir. Aynen. Aldım. Saçımızın ucundan. Heyecanlandım. Sürüyorum bak, Alek kötü olursa. <gasps> Çok mu aldık ya saç? Bayağı şu an mavi saçlı olacağım birazdan. Bu arada nasıl çıkacak bu bilmiyorum. Hani hair makeup adı.
Kalıcıysa sıçtık zaten. Ama değildir.
İnşallah değildir Alek.
Değildir ya.
Saçımızın ucundan başlayın diyor. İki tane aldım yine ya. Tek alacaktım. Neyse.
<laughs> Oran da boya aldı.
Evet, buranın da boya oldu. Mecbur buraya da alacağım.
Oha! Yukarı.
Dur Alek, ucundan başlayın diyor. Birazcık daha kullanacağım. Hiç de sevmem mavi rengini. Neyse.
Ya ben kırmızı istiyordum.
Ee, o daha da kötü. Ben böyle pembe isteyebilirdim bak.
Kızsın ondan.
Bak Alek oluyor sanki değişik. Bu arada ucuna da olabilir sadece.
Oha! Bildiğin saçın mavi. <laughs>
Aa.
Bak ben şuraları falan istiyorum. Yani şöyle küçük bir kısmını.
Oldu mu?
Bal gibi oldu.
Şuracık ucuna birazcık.
Tam yeter.
Tamam. Bu böyle.
Şimdi çok güzel oldu ya saçın ya. Ben de öyle istiyorum.
Bu böyle durmayacak tabii ki. Şimdi Alek'e bir deneyelim.
Nereye yapalım?
Nereye yapalım?
Siz karar verin. Tam cevap yok.
<laughs> Seni yerim.
Nereye?
Şu ucuna.
Sen, sen eline göster.
Ucuna. Bak şurası. Çok büyük o.
Çok mu?
Bak gel minik bir parçaya. Şuraya.
Bakayım bakayım. Buraya mı?
Evet.
Biraz daha şuraya sağ.
Tamam. O zaman şurası olsun.
Ya şuraya ortada bir yer olsa.
Sen seç Alek. Tamam sen seç. Tamam ver.
Çok mu?
Dokun. Bırak.
Çok mu?
Bırak.
Çok mu? Biraz daha ortaya gel.
Hayır.
Ortaya. Şuralara.
Yani bir sağ diyorsun. Dur dur gözüne gelmesin.
Şura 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 şura. Demin yaptım.
Hı.
Şuraya.
Bırak.
Çok mu şey oldu sağa?
Hayır ya. Zaten Alek hair makeup dediğine göre çıkacak diye düşünüyorum bu ben.
Aha.
Bekle. <laughs> Aa, bana bak.
Olmadı. Şuraları yap.
Paskalya'da bu yumurta boyar gibi saç boyuyoruz.
Şurayı yap biraz daha.
Kuaför Sibi. Buyurun.
Kuaför Sibil.
Tövbe tövbe buralar.
Buyurun. Kuaför.
Sibil sus.
Tamam tamam. Oha bayağı mavi oldu.
Ben çok mavi.
Bakayım bir dakika, bana bak.
Oha yakından mavi gözüküyor bak.
Bana bak, bana bak. Buram boya olmuş.
Ya Sibil.
Orayı temizleyelim.
Kiminki daha güzel oldu yorumları.
Ama bu arada şu an ıslak, ikimiz de belli ama bence bir, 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 bir saate falan görelim bunu nasıl oldu diye.
Ne?
Birkaç hafta sonra aradan Leo'yu görmeye geldik Derev'le.
Çok heyecanlıyım.
De hem ben yine bir ara gördüm biliyorsunuz. Hani annemlerle gelmiştik Leo'yu görmeye ama Derev ilk defa görecek.
Yani dört aydır görmüyorum, ağlamak istiyorum. Çok heyecanlıyım.
Peki gözlük ikimizin de kokona gibi gezmesi.
Ha evet. Ya çok çok heyecanlıyım arkadaşlar valla. Ya <laughs> heyecanla böyle te, sanki böyle yıllar sonra böyle birini görürsün ya uzun, öyle hissediyorum.
Aynen Esra Erol.
Aynen. <laughs>
<laughs> Çil mi yaptın kendine?
Evet.
Ay, güzel olmuş.
Çil yapıyorum ben hep. Şey kınayla da yapılıyormuş.
Ha.
Kınayla böyle yüzüne fışkırtıyorsun. Böyle tık.
Hmm.
Ama yanlış yere sıçrarsa sıçış tabii.
Of sıçış.
Çıkmıyor.
Ben de yapabilirim aslında, bana yakışmaz. Neyse. Dur Derev, sakin ol. Geliyor buraya.
Dur çok kötüyüm dur. Ay aşkım benim. Ay seni yerim ben. E git sen de be. Geldi. Çok tatlı ya. Ya yiyeceğim. Bir şey yapayım, şoktayım şu an. Bir dakika elimi sinir. Bu ne ya? Sen nesin ya? Ay seni yerim ben ya. Seni ne kadar özledim ya. Bu ne ya? Ay Sibil çok tatlı ya. Bu ne? <laughs> Bayağı şişko.
Derev kafası güneşte kalmasın.
Tamam, şapkası var.
Evet. <laughs> Berat ağlıyor ama içten. <laughs> Ay geliyor ya. Şuna bakar mısın ya?
Ne oluyor?
Ve e, böyle şey, hani iyi ki demiş ya. Gerçekten iyi ki buraya gelmişim. Çok mutluyum. Hani diyormuş yani, anladın mı? Sizle yaşamaktan sonra.
Leo oruç tutmuyor musun Leo?
Dere.
Ha?
Saatte toplantılarım var.
Ha işte onu diyecektim.
Leo oruç yok mu?
Yürürken mi yapıyorsun?
Allah ayırmasın sizi.
Oluyor. Bakma Leo'yla.
Bardak var mı?
Nasıl bir kısmet?
Bak ne ne istiyorsun mu?
Kimin suyu?
Orucu da açtın he. İyi açtın orucu.
Allah kabul etsin.
Leo sen maniküre gitmiyorsun, rahatsın tabii. Şimdi eve geldik. Yani gerçekten Leo dünya tatlısı falan da Leo yine bizimle geldi.
Gmail'miş.
Gmail miymiş?
Aha.
Tamam. Annemle beraber bir yüz maskesi yapacağız ve maskeyle bir fotoğraf çekileceğiz. Bir nem maskesi yapacağım. Biliyorsunuz ben canlı yayınlarda bir sürü maske tarifi vesaire veriyorum. Hatta bir tanesini kaydetmişim, koymuşum ama genel bir e, sivilce için olan cilt bakımını kaydetmeyi unutmuşum canlı yayını, delirdim. Şimdi maskeyi yapmaya başlıyoruz. İhtiyacımız olan malzemeler: bir tane yulaf, Yoğurt ve bal. Gerçekten bu. Yoğurdun inanılmaz bir yüzü nemlendirme ve yenileme özelliği var. Yulaf da peeling olarak kullanılıyor. Bal da zaten inanılmaz bir vitamin olarak geçiyormuş. Bu yüzden yüzü çok parlak yapıyormuş falan. Her neyse. Şimdi yapacağım. Önce yapacağımız şey yulafı rondodan mıdır, blenderdan mıdır toz olana kadar geçirmek. Sonra bir kaşık yoğurtumla bir kaşık balımı ekliyorum ve maskeyi yüzümüze sürüyoruz.
Evet, maskeyi sürmeye başladık. Oldu sanki ya. <laughs> Böyle yirmi dakika bekleyeceğiz.
Ee, yorucu bir videonun daha sonuna geldik. Ya gerçekten karantina videolarım Derev'in gelmesiyle falan çok eğlenceli geçti aslında son iki gündür falan ama ya genelde böyle sadece bir şeye tahammülüm yok. Mesela biri bir şey söylediğinde hani onu duymuyorsam ikinci kere onu söylemesine tahammülüm yok. Yani duymuyorsam duymak istemiyorumdur kafasında bir gerginlikteyim. Hepimizin böyle olduğunu düşünüyorum. Bugün böyle hani hiç olmayacak bir şekilde babama falan sardım böyle. Baba işte bu niye böyle, bu şey oldu kızım böyle yeter artık amma soru sordum falan kafasında. Boş yapıyorum yani, öyle diyeyim. Bu arada bir şey sormak istiyorum. Merak ediyorum düşüncelerinizi. Bu kanalımda biliyorsunuz ben sneaker boyama videosu falan da yaptım ama başka ne tarz videolar görmek istersiniz? Neler yapayım sizin için? Nasıl içerikler üreteyim? Ya evet biliyorum Instagram'da her gün canlı yayın yapıyorum, videolar koyuyorum vesaire ama görmek istediğiniz videolar varsa da bana mutlaka haber verin. Teşekkür ederim.